Merhabalar, ben Berat Çokal. Sosyal medyada bilinen ismimle Monsieur Chocolat. Bugün sizlerle yaza çok uygun, aynı zamanda çok pratik, buz gibi yiyebileceğiniz bir tiramisu yapacağız. Hazırlamak o kadar kolay ki beş altı dakika içinde hazırlıkları bitireceğiz, sonra dondurucuya kaldıracağız. Bu tarifte peynirli krema yerine doğrudan dondurma kullanıyoruz. Onun için hazırlaması çok çok kolay olacak. Elimde çikolatalı ve vanilyalı dondurmalar var. İkisi de aynı pakette. Ben bunu kullanıyorum. Siz sadece vanilyalı dondurma da kullanabilirsiniz. Küçük bir espri daha katmak için ben bu dondurmayı üç renge çevireceğim. Vanilyalı beyaz dondurmayı bir kaba aktarıyorum. Bir kısmını o birleştiği yerdekileri bırakıyorum. Yani bu dondurma paketinin üçte biri. Evet. Şimdi de çikolatalı tarafı alacağım. Dondurmanın üçte birini de vanilyalı ve çikolatalı karışık olarak bu kabın içinde bıraktık. Bu tarifi hazırlamak için dondurmanın hafifçe erimiş olması lazım. Yani sürülebilir kıvama gelmiş olması lazım. O yüzden bunları biraz bekleteceğiz. Dondurma çözülürken ben bir yandan bisküvileri ıslatmakta kullanacağım kahveyi hazırlayacağım. Bu tarifte kullanacağınız kahve için iki tercihiniz var. Bir, doğrudan filtre kahve kullanabilirsiniz ki bugün ben öyle yapacağım. Veya granül kahveyi sıcak suyla karıştırarak onu da kullanabilirsiniz. Şeker, süt vesaire eklemenize gerek yok. Şimdi ben böyle bir filtre kahve yapacağım. Kafeksi hazırlaması da oldukça pratik. Kahveyi paketinden çıkarıyorsunuz. Burada bir yırtma kısmı var. Oradan yırtıyorsunuz.
Şöyle ayırıyorsunuz. Çok eğlenceli zaten. Bardağa oturtuyorsun. Bugün ekstradan içine biraz da vanilya katacağım. Çok az katmanız yeterli. Bu ıslattığınız kurabiyelerin tadını biraz daha arttıracak. Ve sıcak suyu doğrudan üzerine döküyorum. Bakın bu gerçekten filtre kahve hazırlamanın en kolay yolu. Kampta, yazlıkta, seyahatte, her noktada bu şekilde filtre kahve hazırlayabilirsiniz kendinize. Çok dolarsa biraz süzülmesine müsaade edin. Oh, burası mis gibi kahve kokuyor. Hiç bekletmeden doğrudan bu filtreyi bardaktan alıyoruz. Kahvemiz hazır oluyor. Kahveyi hızlıca soğutmak istiyorum çünkü acelem var. Dondurmayla yapacağım. Onun için bir tabağın içine bir tane buz koydum. Kahveyi o buzun üzerine dökeceğim. Şöyle bir karıştırıp buzun erimesini sağlayın. Artık yapmaya başlayabilirsiniz tatlıyı. Tarif için gereken her şeyi hazırladım. Elimde şu şekilde uzun bir kek kalıbı var. Her şeyi bunun içine yerleştireceğim. Soğumuş kahvem, kedi dilleri ve üç renk dondurmam var. Hazırlayacağınız pasta kek kalıbının içine yapışmasın diye bu sefer yağlamıyoruz. İçine streç film veya folyo seriyoruz. Her ikisi de çalışır. Ben bugün folyo tercih edeceğim. Folyoyu böyle kenarlardan taşıyacak şekilde bir parça kesin. Sonra da şöyle içine yerleştirin. Taşan kısmı da üstünü kapatmak için kullanacağız. Alta iyice yerleştirirseniz buruşuk bir görüntü olmaz üst kısımda. Evet. Kalıp hazır. Şimdi dondurmaları da hazır edelim. Ne yapacağız hazır etmek için? Şöyle bir karıştıracağız. Bunu çatalla, kaşıkla istediğiniz şeyle yapın. Sürülebilir, dökülebilir bir kıvama gelmesini bekliyoruz.
Çikolatalı dondurmanın rengini biraz koyulaştırmak için de içine bir kaşık kakao ekleyeceğim. Vanilyalı dondurmadan başlıyoruz. Onu en alta koyacağız. Doğrudan kek kalıbının içine şöylece boca ediyorum. Kalıbın dibine güzelce yayıyoruz eşit bir şekilde. İşi biraz da heyecanlandıralım. Tam bu katmana biraz da damla çikolata ekleyeceğim. Bisküvileri kahveyle ıslatıp dondurmanın üstüne dizme zamanıdır. Bakın nasıl ıslatıyorum derseniz hafifçe şöyle değdiriyorum, çeviriyorum, tekrar değdiriyorum. Öyle bandırmak, iyice yumuşatmak yok. Zaten biz dondurmayı çeksinler istiyoruz. Sonra da içine yerleştiriyorum. Boyları denk gelmezse ne yapıyoruz? Ortadan ikiye kırıyoruz. Sıra ikinci kat dondurmada. Bu beyaz ve çikolatalıyı karıştırdığım katmanı da döküyorum. Sonradan yayabilirsiniz. O yüzden öyle dökerken çok uğraşmanıza gerek yok. Hepsini dökün, ziyan etmeyin. Güzelce yayın. Dondurmanın üzerine tekrar ıslatılmış bisküviler. İkinci kat bisküviyi de koyduktan sonra artık son kat dondurmayı ekleyebiliriz. Ekstra kakao ile koyulaştırdığımız çikolatalı dondurma da burada. Onu da güzelce yayıyoruz. Zaten işimiz bitmek üzere. Yandan sarkıttığımız folyoları üzerine kapatıyoruz. Ve bunu olduğu gibi derin dondurucuya veya buzdolabının buzluk kısmına kaldırıyoruz. Eğer buzluğa koyacaksanız, derin dondurucu değilse minimum bir gece beklemesi lazım. Derin dondurucuda üç dört saat sonra hazır oluyor. Dondurmayla hazırladığımız yaza uygun pratik tiramisu yaklaşık bir gece dolapta bekledikten sonra hazır oldu. Şimdi kalıptan çıkarmak için böyle iki üç dakika dışarıda durursun. Öylece kolay çıkar. Daha kolay çıkarmak için de şu yanlarına folyo koymamıştık hatırlarsanız. Oraları şu şekilde sıyırın.
Açalım paketi. Sonra bunu uzun bir servis tabağına ters çeviriyoruz. Hop. Kalan folyoları da çıkaracağız. Gerçek bir tiramisu'ya benzemesi için üzerine kakao serpeceğiz. Güzel bir sunum istiyorsanız en ucunu biraz kesin. Katmanlarınız görünsün. O kestiğiniz en ucunu alıp kaldırın. Hemen hop diye yiyebilirsiniz. Bunu ince dilimler halinde değil, şöyle kalın dilimler halinde servis ediyoruz porsiyonlarken. Wow. Alttan girip alıyorum ve tabağa yerleştiriyorum. Çok az malzeme ile krema hazırlığına girişmeden çok pratik ve bir o kadar da yaza uygun bir tiramisu hazırladım. Yaza uygun tariflerimiz yaz boyunca gelmeye devam edecek. Tarifleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarifimizi sevdiyseniz aşağıdaki beğen işaretine basın. Denerseniz veya fikirleriniz varsa mutlaka yorumlarınızı bekliyoruz. Haftaya başka bir tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.